Hoş geldiniz.
Günaydın.
Günaydın. Buyurun.
İyi yayınlar efendim. Selin Hanım'a soru soracaktım.
Çok teşekkür ederim. Tabii ki buyurun.
Selin Hanım, 25 yıllık evliyim. 5 yıl önce eşim beni aldatmış.
Evet, 5 yıl önce.
Duyuyorsunuz.
Evet, evet.
Hı hı. Bunu ben sonradan öğrendim. Yani o zaman bilmiyordum. Ve bu aldattığı kişiye de aşık olduğunu sonradan sonradan anlıyorum. Yani dinlediği müziklerden, yazdığı notlardan ona aşık olduğunu anladım özetle.
Tam anlayamıyorum.
Şu an
5 sene
Nasıl
hala birlikteyiz.
önce.
anladınız aşık olduğunu?
Yazdığı notları görmüş ona.
Ama o aşk değil ki.
Yazdığı
Evet.
Bu notlar aşık olduğu
yani
Hayır, hayır.
anlamına gelmiyor mu?
Aşık olan erkek derhal karısını boşamaya kalkıyor. Onun haricinde erkek katiyen karısından boşanmıyor. Ancak aşık olursa.
öyle. O bizim iki tane çocuğumuz var.
Evet.
O ara gerçekten birkaç kere boşanmaktan bahsetti ama şey yapmadı yani. İşte boşanırsak ne olur, boşanabiliriz de, hayat böyle dedi ama şeye geçmedi yani. Daha ileriye gitmedi. O ara ben bir boşanma davası açtım. Böyle mesajlaştığını gördüğüm için kıyameti kopardı. Kesinlikle ailemi dağıtmam, benim hiçbir şeyim yok diye kapattı. Ben bunun yıllar sonra, yıllar sonra o zaman gerçekten bir ilişkisi olduğunu ve birine aşık olduğunu anladım. Sonra o kız bunu bırakıp gitmiş. Yine o kızın mektuplarını da gördüm. Ondan sonra eşimin sürekli böyle bir ağlar pozisyonda, büyük aşk acısıyla gözümün önünde bunu gördüm. Aşk acısı çektiğini gözümün önünde ben yaşadım, yani bunu anlayabilecek durumdayım. Daha sonra yine birkaç kere böyle oldu. İşte ondan bundan. Nedir bu yaptıkların dedim. Şey dedi. İşte gizli, macera, heyecan olsun. Ben bunun daha alasını yaptım ama bak ne oldu? Hala birlikteyiz. Acaba ben şu an yanlış mı yapıyorum? Hala birlikte olmakla yanlış mı yapıyorum? Ayrılmalı mıyım? Sizin düşünceleriniz benim için çok önemli. Ne dersiniz bana? Yani şu an benimle birlikte iki çocuğumuz var.
Anladım. Şunu soracağım size.
Peki.
Huzursuzum yani.
Ayşe Hanım'dı değil mi?
Ayşe Hanım.
Ayşe Hanım, bir kere kocanızın 5 seneden beri hep aynı kadınla mı, onu kaçırdım ben? Aynı hanım.
Hep aynı kadın mı söz konusu olan?
Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Hayır.
Değil.
Yani o 5 yıl önce birkaç yıl, bir iki yıl o kadınla birlikte sadece Facebook'tan sanırım. Ondan sonra ondan ayrılıyor. Ondan sonra işte Lalettayım. Öyle öyle.
Tamam, yani bir aşkın devamlılığı, bir aşk için hani
Tamam.
Yok.
acısını yaşamış, sizin kadar ne kadar acı ama aynı kadın değil, hep farklı farklı.
Ama değil. Aynı kadın olmaması, sizden boşanmamak için uğraşması, bunlar çok iyi. Fakat en önemlisi, neden bu adam durup durup illa size son 5 senedir ihanet ediyor? Bence bunun esasına inmek lazım. Neden? Neden? Durup dururken bir erkek ayrılmak istemediği kadar sevdiği bir kadından niçin Üstüne başka kadınlarla çıkıyor. Bunu lütfen araştırmak için beraber birlikte, ben böyle devam edemem, senden ayrılmak istemiyorum ama gel beraber bir evlilik terapistine gidelim. Karaciğerim ağrıyorsa karaciğerciye, kalbim ağrıyorsa kalpçiye giderim evladım. Kendi başınıza bir yerde bir şeyler kayıp. Onu bulun, gerisini böyle devam edin. Ayrılmak o kadar kolay olmasın. Ama bu adamın bu kronik ihanetine mutlaka bir çare bulmak gerekiyor.
Doğru, bu biraz kronikleşmiş.
Evet.
Ama Allah aşkına şuna da gelmeyelim. Biz ne yaptık? Suç bizde mi? Bizim yüzümüzden mi aldatıyor?
Hayır ama taraflardan biri bir şey yapıyor.
Değil mi? Böyle de olmasın yani.
Hayır evvela her şey için öyledir. Ben ne yaptım diye insan kendi kendine sorar. Evlilikten hariç de.
Kadınların bu kendini suçlama halleri var ya.
Suçla demedim.
Ben ona katılamıyorum. Tamam, bakımlı olalım, güzel olalım, iyi duralım, canlı duralım ama yani adam ihanet etti diye kendimizi de harap etmeyelim yani.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Zahide, ben de ne...
Hani o hırsızın hiçbir suçu yok.
Normal arkadaşlıkta da öyledir. Ben ne söyledim acaba? Ne yaptım da bana böyle yaptı derler. Önce bir kendimizin muhasebesini yapalım. Ne suçlaması? Belki de hiç kabahatimiz yok.
Tabii.
Ama bunu kim bilir? Eğer bir evlilik terapistine giderlerse, devam edeceksen evliliğe mutlaka evlilik terapistine gideceksin. Yok ayrılayım diyorsan böyle işte biri gidecek, biri gelecek. Bir gün bir tane esaslı biri gelecek. Adam gelecek sana diyecek ki çok üzgünüm, ayrılmak istiyorum senden.
Allah korusun.
İşte o zaman aşık demektir.